Getir getir. Getir kafayı, kafayı getir.
Hadi. Hop.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha Ramazan abi.
Getiremiyorum işte.
Ramazan abi getir. Getir biraz daha. Biraz ilerlet, ilerlet kepçeyi.
Güzel.
Hop.
Heh, tamam
Biraz daha.
Kepçeyi kendine doğru çek, kaldırma.
tamam tamam tamam.
Kendine doğru çek.
Çek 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 çek.
Çek kendine. Çek kendi kepçeyi eline.
Şimdi ben neredeyim?
Balık şey şey olmuş ha, pert olmuş anasını satayım.
Ortadayım.
İyi maşallah.
Vallahi billahi baksana.
Üf be. Maşallah güzel bir balık geldi ama.
Geliyorum.
Ee, he,
Nasip oldu mu geliyor ya.
Ay.
inşallah.
Canım benim.
Maşallah çok güzel bir balık geldi Ramazan abi sana. Yanmıyor ki ateşten yak ya.
Canım benim.
Kaç kilosu vardır sence?
Bence bu yedi kilo var.
Vardır değil mi yedi kilo?
Evet. Vardır yedi kilo. Ota girdin.
Hele bir göster bakalım şöyle.
Ota girdin.
Şöyle göster bakalım şunu kameralara.
Güzel.
Güzel bir balık aldık Ramazan abi.
Fotoğraf çekelim onu ya. Çekin ama.
Dur